Hazreti Lut aleyhisselam. Hazreti Lut, Hazreti İbrahim'in kardeşi Harran'ın oğludur. Hazreti İbrahim'e ilk iman edenlerdendir. Allah yolunda Hazreti İbrahim'le göç etmek şerefine ermiş ve onun dini üzere ibadetinde, takvasında, misafirperverliğinde, cömertliğinde, sabrında çok ileri gitmiş bir zat idi. Çiftçilik eder, eker, biçer ve el emeğiyle geçinirdi. Hazreti İbrahim, Filistin ve Kudüs topraklarında, Şam ve Mısır dolaylarında hayat sürüyordu. Cenab-ı Hak ona rızık ve geçim bolluğu, büyük servet ve hizmetçiler ihsan etmişti. Kardeşinin oğlu Lut da kendisiyle birlikte bu zenginlik içinde yaşıyordu. Hazreti İbrahim kendisine bir gün Şam'la Medine arasında bulunan Sedom şehrinde yaşamakta olan insanlara gerçekleri anlatmak üzere gitmesini söyledi. Hazreti Lut bunun üzerine Sedom bölgesine gitti ve daha sonra da kendisine burada peygamberlik vazifesi verildi. Sedomlular Sedomlular çok ahlaksız ve edepsiz bir kavimdi. Yeryüzünde o zamana kadar hiçbir milletin yapmadığı bir ahlaksızlığı yapıyorlardı. Bunlar kadınlar yerine erkeklere karşı şehvet duyarlardı. Hatta bu konuda o kadar ileri gitmişlerdi ki bu fiili aşikare işler ve bununla da gururlanırlardı. Sedomluların şehir dışında yol üzerinde verimli bağ ve bahçeleri vardı. O bölgelerde meydana gelen kuraklık üzerine bahçelerine gelip kendi rızıklarından almak isteyenlerin elbiselerini soyup ırzlarına geçerlerdi. Böyle yaptıkça insanların bahçelerinden uzak kalacağını birbirlerine tavsiye ederlerdi. Yolları kesip geçmekte olan erkek yolculara sataşıyor ve yakaladıklarının ırzına geçiyorlardı. Yol kenarlarında oturur, gelip geçenlere taş atarlar, taş kime isabet ederse ona musallat olurlardı. Hatta onun ırzına geçtikten sonra döver, bir de yaptığına karşı ücretimi ver derlerdi.
Hakimleri de suçlu lehine hüküm verirdi. Lut kavmi bu hayasızlıklara tıpkı hayvanlar, hatta onları da geride bırakacak derecede devam ederlerdi. İnsan haysiyet ve yaratılışına ters olan bu davranışlar, bu kavmin lanetlenmesine sebep olmuştur. Çünkü şehvet duygusu, insan neslinin devamı için kadın erkek arasındaki cinsi muameleye kudret tarafından verilmiş cüz'i bir zevk ve ücrettir. Şahsi hayatın devamı için yemeğe nasıl muhtaç isek, neslimizin devamı için de cinsi temayüle muhtacız. Eğer bu cüz'i lezzet verilmeseydi, kimse ne yemek ihtiyacını duyar, ne de evliliğin ağır yüklerine katlanırdı. Kadın ve erkek birbirlerine eşlik etmek, ruhi ve fiziki yapıları itibariyle birbirlerini tamamlamak üzere yaratılmışlardır. Birbirlerine karşı yaratılıştan meyil ve arzu duymaları sebebiyle Cenab-ı Hak aralarında nikahı helal, nikah dışı beraberlikleri ise haram kılmıştır. Bu duygu iki cinsi hem birbirine yaklaştırır, hem aile yuvasının kurulup çoluk çocuğun büyümesine imkan sağlar. Hem de bu duygu meşru şekilde tatmin edilmiş olur. İnsanı hayvandan ayıran en mühim hususiyet, şehvet duygusuna konulan sınırın yaratılıştan olmayıp, ilahi hükümlerle konulmuş olması ve insanın bunlara bağlı kalmasıdır. Yaratılıştan hür ve bağımsız olan bu duygu, Allah'ın gönderdiği şeriatlar, dinler ve peygamberlerle istikametlendirilmiş, sınırlandırılmıştır. Bu duygunun tatmini, Hazreti Adem zamanından beri kadın erkek arasında Cenab-ı Hakk'ın çizdiği meşru sınırlar içinde cereyan etmiştir. Livata, şehvet duygusunun gayrimeşru sınırlarda tatmininin bir türüdür ve en sapık bir şeklidir. Erkeklerin kadınları bırakarak kendi cinslerine yönelmelerinde ki Peygamber Efendimizin bir hadislerinde Lut kavminin işini yapan kimse lanetlenmiştir buyurarak bu sapıklığa karşı insanlığı ikaz etmiştir. İslam hukukunda livata yapan ve yapılanın her ikisi de öldürülür.
Hazreti Lut, peygamber olarak gönderildiği Sedomlulara hakkı tebliğ edecekti. Onun peygamberlik vazifesiyle tavzif edilişi şu şekilde beyan edilir. Lut'a da adaletle hükmetmek için bir hikmet ve peygamberliğe layık bir ilim verdik. Lut'u rahmetimize dahil ettik. Gerçekten o salih kimselerdendi. Lut aleyhisselam yirmi dokuz yıl içlerinde kaldığı kavmini yapa geldikleri ahlaksızlık ve zulümleri bırakmaya davet etti. Onları şu ifadelerle ikaza çalıştı. Sizden önceki devirlerde gelmiş geçmiş hiç kimsenin işlemediği bir fuhşu nasıl işlersiniz? Siz göre göre o çirkin fiili işlemeye devam mı ediyorsunuz? Kadınları bırakıp da erkeklere mi şehvetle yaklaşıyorsunuz? Siz gerçekten çok cahil bir kavimsiniz. Bu ve buna benzer ikazlarla sürdürdüğü tebliğ vazifesine karşı Lut'un kavmi söz dinlemedi ve bu çirkin adetlerinden vazgeçmediler. Lut aleyhisselam ise bu gidişlerinin kendilerini azaba sürükleyeceğini hatırlatıyor, siz Allah'tan korkmaz mısınız diyerek ihtarlarını ziyadeleştiriyordu. Her peygamber gibi o da akla gelecek maddi menfaat düşüncelerini reddediyor.